Evet, herkese sevgiler, selamlar. Yeni bir ders ile karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Ben Baba Tarih Muhammet ÖZTÜRK. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi çekmiş olduğumuz videolarda tarih dersinde, tarih konularında en fazla çıkan e, kavramlar ve bu kavramların yorumları, bilgileri nedir tarzında bir sunumumuz, bir video e, paylaşımımız oluyor. Bununla ilgili çalışmalarımıza, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, sorularda en çok çıkan kavramlar ve yorumları. Şimdi bu videomuzda size e, anlatacağım konu başlıkları şunlar. Yönetim şekillerinden konuşacağız, etnik yapıdan konuşacağız. Ulus, ulusal, ulus devlet, çok uluslu devlet, sonra göçlerden ve kültürel etkileşimden bahsedeceğiz. Her ünitede çıkar. Arkadaşlar, yönetim şekli dediğimiz bizim rejimdir, egemenlik anlayışımızdır. Önce bunu bileceğiz. Eş anlamlı kelimeler. Yönetim şekli eşittir, rejim eşittir, egemenlik anlayışı. Şimdi yönetim şekilleri dediğimiz zaman ilk yönetim şeklimizden başlayalım. Monarşiden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi monarşi devletin başında tek bir kişinin olmasıdır. Kolay. Kral, padişah, sultan, han, hakan, kaan. Bunları gördüğünüz zaman sorularda monarşi yönetim şekli vardır diyebilirsiniz. Bir de mutlakiyet vardır. Mutlakiyet de bunun aynısıdır. Fakat biraz daha serttir, daha otoriterdir. Ve e, birçok kaynakta şöyle bu iki kavramı da birleştirir. Mutlak monarşi der. Mutlak monarşi. Burada biz ne anlayacağız? Hükümdarın işte kral, padişah, sultan, han, hakan, kaan artık neyse devleti tek başına mutlak bir otoriteyle yönettiğini anlayacağız. Meşrutiyet. Meşrutiyet eşittir tek kişi artı meclis. Veya tek kişi artı meclis eşittir meşrutiyet. Matematik işlemi gibi ya, tarihin matematiği bu işte arkadaşlar. Meclis kelimesinin eş anlamlısının parlamento olduğunu söyleyeyim. Başka derslerde bunu tekrardan vurgu yapacağım. Ee, arkadaşlar devletin başında örnek veriyorum padişah var. Padişahın yanında bir mebusan meclisi varsa ki Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Kanun-i Esasi'nin ilanıyla beraber meşrutiyet rejimine geçildi. Meşrutiyet yönetim şekline geçildi arkadaşlar. Egemenlik anlayışı değişti. Bak nasıl yorum, üç tane yorum. Üç tane yorum nasıl yaptım? Meşrutiyetin ilanıyla beraber bir, rejim değişti. Evet doğru. İki, yönetim şekli değişti. Evet doğru. Üç, egemenlik anlayışı değişti. Evet doğru. E doğru zaten bunların üçü aynı şey arkadaşım. Üçü aynı şey bunlar. Ama sizi sorularda vururlar, dikkat edin. Ve meclisin olduğu yerde parlamento diyeceğiz. Parlamenter yönetim başlamıştır diyeceğiz. Yapacağımız diğer bir yorum da bu arkadaşlar. Parlamenter yönetim başlamıştır. Peki sorum şu.
Meclisin içinde kim olur? Milletvekili, mebus. Kim seçti? E, halk seçti. O zaman meşrutiyeti gördüğün yerde yapacağın diğer bir yorumda ne? Halk yönetime katılmıştır diyeceksin. Bak yorumlara bak. Meşrutiyeti gördün veya e, Mebusan Meclisi açılmıştır dedin. Yorumlara bak. Bir, egemenlik anlayışı değişti. Yönetim şekli değişti, rejim değişti. Aynı şeyler. İki, parlamenter yönetim başladı. Üç, üç, halk yönetime katıldı. Evet, devam edelim. Oligarşi. Arkadaşlar, oligarşi bir sınıf yönetimidir. Bir grubun yönetimidir. Bir zümre. Zümre de grup demek. Aynı anlamlara geliyor bunlar. Bir zümre yönetimidir. Burada sorularda bunun da örneğini şöyle verir. Devlet soylular tarafından yönetilmektedir. Bir grup var o zaman. Devleti asiller aynı şey aslında. Devleti ruhban sınıfı yönetmektedir. Ruhban kelimesinin daha önceki derslerimizde din adamları olduğunu söylemiştim. Tüccarlar yönetmektedir. Devleti öğretmenler, devleti kızlar, devleti erkekler, devleti doktorlar yönetmektedir. Böyle bir gruba vurgu yapıyorsa oligarşik yönetim var demektir. Gelelim teokrasi. Burada dikkat edeceğiz. Arkadaşlar, her din sorusu teokrasi olmaz. Teokrasi olabilmesi için yönetime bağlaması lazım dini. Din artı yönetim eşittir teokrasi. Tek başına din teokratik yönetimin göstergesi değildir. Mesela örnek verelim. Mesela rahip kral diyorsa soruda, rahip dini bir ünvan, e, kral, kral, rahip artı kral eşittir teokrasi. Hem din hem yönetim var. Tanrı kral, peygamber kral, kral Tanrı'nın oğlu diyorsa, Firavun halife diyorsa o devletin yönetim şekli teokrasi arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde bin beş yüz on yedi Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda Osmanlı Devleti teokratik bir devlet niteliği kazanıyor. E onun öncesinde Şeyhülislam'la yapılan cümlelerde de teokrasi yorumu yapabilirsiniz. Çünkü e, divanda alınan kararların dine uygun olup olmadığı konusunda Şeyhülislam fetva veriyor. Bu da teokratik yönetime bir vurgu vardır. Ama Osmanlı Devleti öyle bir devlet ki yeri geldiği zaman böyle şer'i kuralları kenara bırakabiliyor. Örfi kuralları ön plana çıkarabiliyor. Öyle de ilginç bir devlet, e, teşkilatlı güzel bir devlet. Evet, devam edelim. Cumhuriyet. Cumhuriyette de halk iradesi, ulusal egemenlik, seçmek seçilmek, milletvekili oy kullanmak, siyasi partiler, bu tür yorumlar olacak. Daha sonra ben Cumhuriyeti, ulusal egemenliği ayrı bir videoda kısaca değineceğim. Orada da bu kelimeleri konuşacağız. Arkadaşlar bunlar yönetim şekillerimiz. Evet, diğer bir sorularda her ünitede çıkar ya bu. Etnik yapı. Düşünün bir.
Evet. Ben de suyumdan bir yudum aldım. Etnik yapı. Arkadaşlar bakın etnik yapı. Resim güzel. Çok hoş bence. Çok hoş. Kim bunlar? Eskimo'lar. Bu Hindistanlı mı? Evet. Bunu bunu tanımıyorum. Bu İspanyol, Meksikalı gibi. Bu Arap gibi, Çinli gibi. Bu kim ya? Evet, bu Japon. Farklı etnik gruplar var. Arkadaşlar, bir devletin egemenliği altında etnik demek bir kere ırk, millet, ulus, kavim demek. Önce onu bilelim. Yani bu eş anlamlı kelimelerle zihninizde canlandırın. Türk, Sırp, Bulgar, Macar, Rum, Ermeni, Arap, İngiliz, Fransız, Japon, Çin, Rus, Rus, Hint, ee, ne bunlar geldi aklıma. Arkadaşlar bunların hepsi ayrı ayrı birer millettir. Bunların hepsi ayrı ayrı birer ulustur. Bunların hepsi ayrı ayrı birer ırktır. Sorularda bunlar etnik olarak ifade ediliyor. Etnik olarak ifade ediliyor. Mesela etnik çeşitlilik nedir? En altta da örneğini görüyorsunuz. Türk, Sırp, Rum artı Bulgar. Bir devletin egemenliği altında, sınırları içinde birden fazla millet, birden fazla ırk yani yaşıyorsa, yoruma bakın, o devlette etnik çeşitlilik vardır. Yoruma bakın, o devlet çok uluslu devlettir. Yoruma bakın, o devlet imparatorluktur. Eğer, bak soru yapacağım senin için. Soru yapacağım. Bir devletin, Karahan, Gazneliler de diyecek ki Gazneliler Devleti'nde devletin egemenlik alanı içerisinde Türk, Hint, Acem yani İran, Rum yaşamaktadır diyecek. Yorum yapıyoruz. A. Gazneliler Devleti'nde etnik çeşitlilik vardır. Doğru, doğru tabii. Bir sürü etnik grup var. B. Gazneliler Devleti çok uluslu devlettir. Doğru, bir sürü ulus var işte. C. Gazneliler Devleti bir imparatorluktur. Doğru. Bunlar zaten aynı şeyler. Çok uluslu devlet, imparatorluk aynı anlamlara geliyor arkadaşlar sorularda. Dikkat edin. Peki soru şu. Bir devlet neden çok uluslu, çok e, etnik çeşitliliğin olduğu devlet oluyor? Neden bir devlet çok uluslu oluyor? Bunu, bunun nedeni ne? Ben bunu sorularda nasıl bulacağım? Arkadaşlar, sınırların genişlemesi ve göç hareketleri, nüfus hareketleri. Eğer bir devletin sınırları genişliyorsa o devletin egemenlik alanı genişliyor demektir. Bak, egemenlik alanı. O egemenlik alanı genişledikçe e, insanların sayısı artıyor o devlette yaşayan. O devlette yaşayan insanların sayısı artarken e, Aynı etnik gruptan olmuyor bu insanlar. Başka yerleri keşfediyorsun, başka milletler devletin egemenlik alanı altında yaşamaya başlıyor. Mesela Osmanlı Devleti Rumeli'ye, Balkanlara geçince artık Sırplar, Bulgarlar, Rumlar, Macarlar, bunlar devletin egemenlik alanı içerisinde yaşayan etnik gruplar, milletler olmaya başladı. Böylece Osmanlı Devleti etnik çeşitliliğin olduğu çok uluslu bir devlet yapısına dönüştü. Evet, etnik yapıyla ilgili anlatacaklarımız bunlar. Sorularda dikkat edin. Etnik yapı çeşitliliği, Türk, Sırp, Rum, Bulgar varsa, birden fazla etnik yapı varsa etnik çeşitlilik var diyoruz. Etnik çeşitlilik sonucunu tekrar ediyoruz. Aslında kültürel çeşitlilik vardır. Şimdi etnik çeşitlilik varsa, şimdi bir yerde Türk yaşıyor. Türkler Türk kültürü, Sırplar Sırp kültürü, Rumlar Rum kültürü, Bulgarlar Bulgar kültürünü yaşıyor. E öyle bir yerde kültürel çeşitlilik de oluyor arkadaşlar. E biri Türkçe, biri Sırpça, biri Rumca, biri Bulgarca konuşunca dil çeşitliliği de oluyor o ülkede. E din çeşitliliği de oluyor. Türkler Müslüman, Sırplar, Rumlar, Bulgar da Hristiyan oluyor bunlar. Din de çeşitli olabiliyor. Değil mi? Bak etnik çeşitlilik beraberinde ne getiriyor? Ve az önce yaptığımız yorum, etnik çeşitlilik varsa devlet çok uluslu bir devlet. Yani imparatorluk oluyor arkadaşlar. Değil mi? Ve böyle bir devlette böyle birliği sağlamak zor. Osmanlı uzun süre uzun süre evet iyi götürmüş işi ama sonraki süreçte sıkıntılar yaşadı. Azınlık isyanları, Fransız İhtilali, milliyetçilik hatırlarsanız belki veya anlatacaktır öğretmenlerimiz. Arkadaşlar bir yerde farklı farklı etnik gruplar varsa herkes ayrı telden çalar ya. Birinin düğünü farklı, birinin kültürü farklı, birinin yemeği farklı, birinin dili konuştuğu dil farklı, birinin dini imanı farklı. Böyle bir yerde birlik olur mu? Olmaz. Dev, devletin merkezi otoritesi zayıf olur. Devletin siyasi birliği bundan olumsuz etkilenebilir arkadaşlar ve devletin yıkılışına sebep olabilir bu. Dolayısıyla devletin bunu engellemesi için farklı şeyler yapması lazım. Merkezi otoriteyi güçlendirmesi için. Bunlar etnik çeşitlilik sorularında gelir. Mesela az önce verdiğim soru gibi düşün. Gazneliler devletin uzun uzun anlattı. Bunun sonucunda hangi gelişmenin olması mümkündür? Böyle sorular gelir. Tekrar ediyorum. Kültür, dil, din çeşitli olur. Çok uluslu devlet olur. Devletin merkez otoritesi bundan olumsuz etkilenir. Şimdi gelelim başka bir yoruma. Ulus, ulusal, uluslararası, ulus devlet, çok uluslu devlet yorumlarını yapacağız. Aslında çok uluslu devleti anlattım. Farklı etnik grupların olduğu devlet çok uluslu devlet deniliyor. Ee, az önce anlattığımızı hemen o konuyla bağlantılı olduğu için tekrar verdim. Arkadaşlar, Ulusal, milli, sadece bir millete özgü olan demek. Mesela yan tarafta Türkiye'nin haritası var. Bak orada bağlama var, çay var. Tamam, çay birçok millette var ama e, yani oraya deveyi niye koymuşlar anlamadım ya. At koysan oraya, at var ya, bizim kültürümüzde at var ya. Bak cami var. Yani beğenmedim görseli ben. Neyse devam edelim. Arkadaşlar mesela Türkçe bizim milletimize aittir. Değil mi? Göktürk kitabeleri Türk milletine aittir. Dil, tarih, gelenekler, görenekler, baklava, bükme, halı motiflerimiz var bizim. Yoğurdumuz var bizim. Halayımız var, zeybeğimiz var, efemiz var. Yüksek yüksek tepeler ev kurmaz. Bunlar bizim kültürlerimiz arkadaşlar. Millidir bu. Millidir. Uluslararası kelimelerin ise şöyle yorumlayacağız. Başka bir devlet ile olan ilişkiler, devletler arası ilişkiler şeklinde yorumlayacağız sorularda, arayacağız. Mesela iki devlet antlaşma yapmışsa, iki devlet arasında, üç, dört, beş, altı devlet arasında bir konferans varsa bu uluslararası bir nitelik taşıyordur. Değil mi? Mesela e, uluslararası festivaller var. Uluslararası festivaller var. Mesela Edirne yağlı güreşleri ulusal değil mi? Bizim sadece Türkler yarışıyor. Ama mesela olimpiyatlar var. Olimpiyatlarda güreş müsabakaları var. Bunlar uluslararası spor müsabakaları. Evet. Nasıl bulacağımıza dikkat edelim. Bakın, antlaşmalar ve konferanslar uluslararası oluyor. Siyasi, diplomatik ilişki. Ulusal devletle çok uluslu devleti karşılaştırdık. E arkadaşlar az önce ulusal, çok uluslu devletten başlayalım. Az önce verdiğim örneğin aynısı. Türk, Sırp, Rum, Bulgar bir devletin egemenliği altındaysa orada etnik çeşitlilik vardır. Burası çok uluslu devlettir. Gazneliler, Selçuklular, Osmanlı Devleti, bunlar hep arkadaşlar çok uluslu devlettir ve bu devletlerde etnik çeşitlilik, kültürel çeşitlilik, dil çeşitliliği, din çeşitliliği vardır ve bunun nedeni nedir diye az önce sordum hatırlıyorsanız bunun nedeni sınırların genişlemesidir. Ve siyasi birlik nasıl oluyordu burada? Merkezi otorite nasıl oluyordu arkadaşlar? Zayıf. Devletin yıkılışına sebep olabilir. Gelelim ulus devlete. Ulus devlette tek bir millet olacak. Türk. Mesela Karahanlar böyle. Hunlar, Göktürkler, Uygurlar böyle. Türkiye Cumhuriyeti böyle. Ee, hocam Türkiye ama devletimizin de içinde yaşayan işte bir sürü millet var. Şimdi azınlık grubu olarak baktığımız zaman mesela Rumlar yaşar bir devlette var bizim. Ermeniler de var. Ama bu o devletin ulus devlet olmasını engelleyen bir durum değildir. Mesela tek dil, resmi dil Türkçedir. E, Türk kültürü çerçevesinde e, organize edilmiştir devlet. Tek millet vardır. Yani genel konuşalım tarihle ilgili. Bir devletin egemenliği altında sadece bir millet yaşıyorsa, E, tek dil konuşuluyorsa, tek kültür varsa, tek millet varsa orada ulus devlet anlayışı vardır. Ve Türkiye Devleti'nin kuruluş temellerinde de ulus devlet anlayışı vardır arkadaşlar. Bu durum devletin daha güçlü olmasını, devletin daha birlik beraberlik içinde olmasını sağlar diyelim ve devam edelim. Evet, bir yer, bir coğrafya göç yolları üzerindeyse bunun sonucunda ne olur? Şimdi arkadaşlar, Anadolu, Mezopotamya, Hindistan, Ege çevresi, Balkanlar hep böyle coğrafyalar. Coğrafya bilgisi önemli. Bak, haftalarca anlattım bunu size videolarımızda. Coğrafya önemli. Bir göç, bir yer göç yolları üzerindeyse sonuç ne olur? Al harita. İlk çağdan bir harita verdim. Asya kıtası var. Şurası Mezopotamya, Fırat, Dicle nehirlerinin arasındaki topraklar. Anadolu, Ege Denizi çevresi, Akdeniz. Buralar göç yolları. Balkanlar. Herkes buradan gelip geçiyor. Arkadaşlar, bir yer göç yolları üzerindeyse çok istila edilir. Oraya gelen giden çok olur. Neden bir kere bir yer e, çok göç yolları üzerindedir? Ya havasına suyuna kurban olayım. Ya böyle yerler güzel yerlerdir. Havası iyidir, iklimi iyidir, toprağı verimlidir. Oh, dört mevsim yaşanıyordur. Ticaret vardır. Böyle bir yer göç yolları üzerindedir. Böyle bir yer, iyi bir yer. Göç yolları üzerindeki bir yer çok istilaya uğrar. Çok işgal edilir. Çok fazla buraya gelen farklı farklı milletler olur. Farklı farklı devletler olur. O zaman kültürel etkileşim artar. Etnik çeşitlilik artar çünkü herkes buraya geliyor. Kültürel çeşitlilik artar çünkü bütün etnik gruplar, bütün milletler buraya geliyor. Sosyal çeşitlilik de artar. İnsanların farklı grupları buraya geliyor. E, bir kere etnik gruplar, yani millet farklı olunca e, dil de çeşitli oluyor değil mi? Kültür de çeşitli oluyor, din de çeşitli oluyor. Ve az önce yaptığımız yorumların aynısını yapıyoruz. Siyasi birlik, merkez otorite zayıf ve devletin yıkılışına sebep olabiliyor arkadaşlar. Bir yer göç yolları üzerindeyse unutmayalım. E, burada devletler sürekli değişir. Sürekli işgal edilir, sürekli istilaya uğrar. İlk çağda Anadolu, Mezopotamya çok fazla olmuş mesela. Ve kültürel çeşitlilik, kültürel etkileşim fazla olur diyelim. Evet. Şimdi kültürel etkileşimden bahsediyoruz da ya nedir bu kültürel etkileşim? Bunun üzerinde biraz konuşalım.
Şimdi sevgili arkadaşlar, adam Asya'dan gelmiş Mezopotamya'ya, adam Rumeli'den, Balkanlardan gelmiş Anadolu'ya. Bunlar farklı milletler, farklı dil konuşan insanlar. Dolayısıyla kültürel etkileşim oluyor. Birbirlerine bir şeyler alıp veriyorlar. Peki benim sorum şu. Ya ne olursa kültürel etkileşim olur? Bir, göç. İki, ticaret. Üç, savaş. Dört, istila. Beş, yazı diye sıraladım. Açıklayayım size. Arkadaşlar, diyelim ki göç ettik. Anadolu'dan Balkanlara göç ettik. Yok mu? Var. Osmanlı Devleti'nde iskan politikası var. Göç ettiğimiz zaman Sırp kültüründen, Rum kültüründen bir şey öğrenmedik mi? Oradaki insanlar bizden bir şey öğrenmedi mi? Öğrendi. Orta Asya'dan yapılan göçleri hep anlatıyoruz değil mi? Orta Asya'dan yapılan göçler Avrupa'ya yapıldığı zaman onlara biz pantolonu öğretmedik mi? Üzengiyi öğretmedik mi? Askeri olarak savaşmasını öğretmedik mi? Yoğurdu öğretmedik mi? Hı? Öğrettik. İşte bu bir kültürel etkileşimdir. Ticaret. Ticaret yapmak için ister yakın bir yere git, ister uzak bir yere git. Mesela İpek Yolu üzerinde bir ticaret kervanları dolaşıyor. Baharat yolu vesaire, Kürk yolu. Ticaret yapmaya gittiğin yerdeki insanların yaşantısını görürsün. Onlara bir şey satarken onlardan bir şey alırsın. Konuştuğu dili görürsün. Yediği yemeği görürsün, giydiği kıyafeti görürsün. İşte bu ticaret kültürel etkileşime sebep olur. Savaş. Savaş nasıl hocam kültürel etkileşime sebep olsun Allah aşkına? Savaş kültürleri yok eder. Hocam savaş kötüdür. Tamam, katılıyorum. Ama sen kılıcı aldın, soktun karşı tarafa, sokarken böyle karşı tarafın kullandığı kılıcı da görmüyor musun? Kullandığı askeri malzemeyi görmüyor musun? Aa, bunlarda fil var bak. Fil fil bizi ezip geçecekler. Aa bak bunlarda at var, çok hızlı hareket ediyorlar. Gördün mü? Şunu konuşuyorlar. Ya dili bile görürsün, duyarsın. Yani savaş sırasında bile birbirinin kültüründen etkilenme olabilir. Evet. İstila. İstila deyince ben uzaylı istilası fotoğrafı bulabildim. İstila yazdım Google'a, bunu bulabildik. Uzaylılar geliyor bizi kaçırıyor. Uzaylı bizi aldık kaçırdı. Hani şey var ya, Turist Ömer uzayda diye. Şimdi Turist Ömer'i aldılar götürdüler. Turist Ömer onlara ne öğretiyordu? Ne tokalaşıyordu. Zıt Erenköy diyordu mesela. Evet, kaba kulak diyordu oradaki. Neydi o adamın adı? Unuttum şimdi. Onlara bir şey öğretiyordu. Konuşmayı öğretiyordu. Türk kültüründen bir şey öğretiyordu Turist Ömer. Etkileşim içerisine giriyordu.
Arkadaşlar, istilayı ben tarih dersinde nasıl kullanırım? İstila bir devletin, başka bir devletin, başka bir milletin yaşadığı yeri istila etmesi, yok etmesi anlamında kullanılıyor. Çok olumsuz bir kelime. Yerle bir ediyor, yakıyor, yıkıyor, yok ediyor. Moğollar bunu yapmış. İstila etmişler Anadolu'yu diye geçer. Ama genellikle ilk çağ konularında çok kullanılır. İstila etmişlerdir, yakıp yok etmişlerdir. Hocam yakıp yok ediyorlarsa nasıl kültürel etkileşim oluyor? Olur arkadaşım. Yakıp yok ettiğin kültürü görürsün. Yakıp yok eden insanların nasıl kültüre sahip olduğunu görürsün. Ve aralarında bir etkileşim olur. Ben aslında bunu şöyle kodluyorum. dört artı bir diyorum. Artı bir yazı. Arkadaşlar yazı kültürel etkileşimin en önemli unsuru, en güçlü unsuru. Yazı varsa okursun. Yazı varsa okursun. Gitmediğin yerden bile bir şey öğrenirsin. Kültürel etkileşim içerisine girersin. Şimdi açıyorsun mesela dergileri alıyorsun, gezi dergileri alıyorsun. O gezi dergilerinde vesaire tarih kitaplarında farklı şeyler öğreniyorsun, farklı şeyler görüyorsun. Bu bile bir kültürel etkileşimdir. Japonya'ya gideceksin. Japonya'ya gitmeden kitabını okuyorsun. Bir şeyini okuyorsun. Ve oraya gittiğin zaman rahat ediyorsun. Yazı kültürel etkileşimi sağlamlaştırır, güçlendirir ve kültürel etkileşimi gelecek nesillere taşır. Yazı önemli. Günümüzde de kültürel etkileşimde teknoloji tabii bunu e, işin içine sokarsan teknolojik aletleri günümüzde kullandığımızı görürsün. Kültürel etkileşimde e, sosyal medyayı vesaire görürsün. Onlar da gelecekte e, K P S S sınavına girenler iki bin beş yüzde bunları çözerler. Evet. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi diyelim. Ee, kısa bir ders gibi oldu ama böyle böyle devam edeceğiz. Ee, görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Videolarımızı abone olmayı, ya bunu hiç ben bunu niye hiç kullanmıyorum? Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Tamam, bundan sonraki videolarımda böyle diyeceğim. Abone olun. Baba Tarih Muhammet Öztürk abone olun. Beğenmeyi unutmayın efendim. Evet evet böyle diyeyim ben.